Şimdi birlikte Adrien'i kız yapacağız arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Cinsiyet kısmı giriyoruz. Kadın bakalım. Sürpriz olmalı. Oha, kadın olarak çok güzel oldu arkadaşlar. Uygula kısmına bak. Bastım. Saç stillerine bakalım. Bakın şöyle daha var mı? Uzun ruh her zaman gibi mi bilmiyorum. Bakacağım bir. Değişiklik yok, o yüzden diğerine bakıyorum. Kıvırcık var mı ona bakayım ben. Bu biraz kötü durur diye düşünüyorum. Dalgalı bir de düz buldum. İlk düz saça bakacağım. <laughs> Sonra makyaj falan da yaparız. Düz bakacağız şimdi, geliyor. Düz kısa oldu. O yüzden beğenmedim. Bir de dalgalıya bakalım arkadaşlar. Sonra diğerini yaparız. O daha güzel. Emin olun güzel olmadığı yüzden eski halini tercih ettim. Evet. Uygulasına baktım. <laughs> Güzel oldu. Demek ki kız olsa gerçekten güzel olur. Zaten Rapunzel'e çok benzetiyoruz. Kayıp kardeşi falan diyoruz. Kendi aramızda hani. Eş olarak böyle çocuğumsu yapacağım. Güzel olursa sizlere göstereceğim. Olmazsa değiştiririm. Baby face yaptım ve aşırı tatlı oldu. Artık bunu Adrien diyemeyeceğim. Ed Adelina diyeceğim ben buna. Adelina. Evet. E, hafif makyaj yapalım ama hafif. Şuna bir bakalım. Beğenmezsek değiştiririz. <laughs> Çok merak ediyorum. Şu an umarım güzel durur. Makyaj yok ki. Alnlıklar, kirpikler, kaşlar sürme, fondöten, mat makyaj üç, makyaj yok. Göz farı zaten koyu mat. Göz farı yapabilirim. Onu bırakın da artık ben buna Adrien diyemeyeceğim. Kesinlikle Adelina diyeceğim. Sonra çok tatlı oldu. Minik bir gözlük nasıl yakışır şöyle. Ha, çok şey gözlük değil. Sadece böyle bir şey. Güzel bir gözlük var mı diye bakın. Hmm, öyle yok. Erkek orijinalinde o yüzden öyle şey var. Bir de arka plan koymaktan gözüktük ama olsun. Güzel bir şey koyarsak emin olun güzel olur. Adrien sen neden bu kadar güzelsin? Kesinlikle bundan sonra bunun adı Adelina. Kesinlikle.
<laughs> Ama çok tatlı oldu. Ben aşırı sevdim. Gülümseme de eklemişler onu zaten. Gülümsemesi var. Ee, onun haricinde başka bir şey kalmadı. Şimdi kaydete basacağım. Bu Adrien'ın kesinlikle kayıp kız kardeşi. Net söyleyebilirim. Aşırı güzel oldu. Siz onun üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben aşırı tatlı buldum. Kesinlikle bu Adrien'ın kayıp kız kardeşi. Adı da Adelina. Bunu unutmayın. Adelina diye isim de var zaten. Aşırı güzel oldu. Şimdilik görüşürüz.